Amin, amin Cemal amca. Akrabayız biz, birbirimize yardımcı olacağız tabii. Biz de bugünler için varız.
Nereye götürecek? Nereye çıkacağım?
Ha şöyle yukarıda resim çekip geleceğiz.
Ha.
Haydi biz.
Araba görürse.
Değil mi?
Siz kim var evde? Nasıl çıkarıyorsunuz Naci yenge buradan tek başınıza?
Ah çocuğum nasıl çıkartacaktım? Şimdi biraz evdeyken
Maşallah demin büyük tepeler önden
Geri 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 çekeceksin abi.
gelin.
Öyle değil mi Cemal amca? Böyle daha iyi gidiyor herhalde.
Evet.
Geri çek öyle geri.
Heh.
He.
Dur. Dur abi dur.
Eğer
Abi dur.
Ayağım kurtuldu.
İnce çorabı var da giymiyor, onları giyiyor.
Olsun.
Ben tutuyorum.
Ayağımı son dur.
Ya böyle Allah kimseye etmesin arkadaş.
Bak.
Aman.
Hangi devirde yaşıyoruz bak ya. El arabası da. Yok böyle bir şey.
Buradan tam mezarlığa kadar böyle mi gidiyor yukarıya?
Sultan'a kadar gidiyor, götürüyor, Allah razı olsun. Ama şimdi gidemiyorum da. Araba inmiyor, adam gelmiyor.
Yol bozuk diye.
15 lirayken ben 20 lira veriyorum, araba gelmiyor.
Yine gelmiyor değil mi?
Necati dayı gelmiyor. Baba araba kırılıyor diyor.
Yol taşlık diye gelmiyorlar buraya doğru.
Taşlı yol çok, çok taşlı kardeşim, yol çok taşlı.
Ayda kaç defa gidiyorsun Cemal amca?
Ayda 3-5 sefer gidiyor ben aslında ya kontroller.
3-5 defa bu şekilde.
Ne diyeyim size Süleyman ya.
Abi dur az.
Hazır hazır.
Heh, ayağı düşüyor Cemal amcanın. Hı. Tamam.
Eğer adama beddua ederse Süleyman adam Allah seni fert hatalığına tutsun de başka bir şey demem.
Peki kim götürüyor Cemal amca seni buradan yukarı? Naci yenge götüremez.
O gelin götürüyor, bir de şey yardımcı çağırıyor.
Kim geliyor yardıma?
Komşular.
Allah ben ne bileyim.
Yani babam gelin.
Biraz daha gidelim.
Dur. Abi dur. Ayağı düşmesin. Şuraya yukarı nasıl çıkarıyorlar Cemal amca?
Oraya zorlara zorlara. Şimdi sen beni nereye kadar götüreceksin?
Tamam burada şimdi.
Abi daha güzel 5 metre daha.
Daha bu şekilde çıkılacak olan 200 metre yakın yol var.
Nereye? Yukarıya mı?
Bir de yukarıda çıkan bazen de aşağı hiç inemiyor araba.
Yaklaşık. Ne?
Arabayı elemiyor ya.
Kaç yıldır böyle gidip geliyor Cemal amca buraya?
4 yıl, 4 yıl.
4 yıldır.
Daha da fazla belki.
4 yıldır bu şekilde yukarı doğru.
Sana bir şey değil.
Sadece bu yol yapılmadığı için.
Sana bir şey değil.
Bak abi duruyor.
Dur abi.
Al.
Az az hayat.
Az daha.
Tamam.
Bir dakika şurada
Bu öyle gittiğinde beri ya gidemiyorum ben.
Çek bakalım şuradan.
Bak.
Ben şimdi bunu bütün yetkililere bildireceğim Cemal amca.
Anlamadım.
Video da çek. Cemal amca konuştur.
Sen bana tarif et. Süleyman.
Sen ne diyeceğini söyle Cemal amca video çekerken.
Tamam söyle, ben hepsini kaydettim zaten.
Öyle mi?
4 yıldır bu şekilde buraya yukarı.
Belki daha fazla.
Cemal daha fazla değil mi?
Böyle kardeş olduğunda beri ben böyleyim işte.
Çek çek. Bak ta o ben görev al.
Kışın da gidiyorsun buraya yukarı.
Dışında gidiyorum. Araba etmiyor. Ben niye yiyeyim?
Çünkü yol çok taşlı.
Araba gelemiyor ya.
Taksiler inemiyor.
Şuralara yukarı iyi şey yap.
Çektim.
Şu an tam böyle iyi al ki.
Evet.
Adam şimdi arabasının olmaması da çok normal yani. Bak Allah için.
Ya taksinin inemesi normal.
İnemez.
Şuradan çıkamaz. Mümkün değil çıkamaz.
Şu aşağıdan çıkamaz. Hiç mümkün yok.
Araba buradan çarpıyor. Çıkmıyor ki.
Naz yapıyor, çıkamaz. Bunun ferması kapanmıyor, üşümesin.
Kapanıyor. Kapanmaz olur.
Kapatalım, üşüme ya. Biraz sıcak.
Kapat da şimdi. Şimdi totem soğuyor.
Tamam. Şimdi geri götürelim. Abi biz yarısına kadar ancak getirebildik. İki kişi olmamıza rağmen.
Şimdi
Evde bir gelin var. Bir de yaşlı eşim var.
ya eşim var, bir de oğlum var. İstanbul'a çalışmaya gitti şimdi bile.
O da mecbur
Durmuyor. Gurbetçi.
Dört kişi biz, dört kişi.
Evet.
Ama oğlum burada durmuyor değil mi?
Oğlum burada duruyor, bakmıyor yani.
Adam çalışmaya gidiyor.
Öyle böyle.
Nasıl baksın sana? Zaman para kazanmaya gidiyor.
Ha, orada
Burada dursa eder de.
Burada dursa biz ikimiz zor götürüyoruz.
Evet, tabii canım.
Onlar gelin nasıl götürecek?
Burada bir gelinde bir hanım yardım ediyor.
Ya.
Değil mi? Bak.
Bir gelinle bir götürelim.
Durumu.
Üşütmeyelim abi. Üşütmeden götürelim.
Tamam, şöyle dönelim geri buradan.
Heh. Evet.
Ayağını koy bakalım amcanın yerine.
Ah, dur Cemal amca. Ayağını tekrar.
Sen geri dön biraz
Yok.
Heh.
aşağı dön aşağı.
Tamam, dönüyor dönüyor. Geri geri götüreceğiz. Ancak geri geri gidebilir.
Geldim.
Yok yok sen korkma.
Yok yok, tutuyor tutuyor. Abim güçlü. Yavaş. Abi yavaş bırak. Heh, tamam.
Sen rahat ol Cemal amca.
Yavaş yavaş.
Mustafa yavaş götür beni.
Evvelallah seni ben
Yok yavaş gidiyor yavaş.
Çok korkuyorum.
Fizan'a da götürürüm Cemal amca. Korkma sen rahat ol. Peki Cemal amca. Allah razı olsun. Hep getirirdi ya.
Vallahi
Allah razı olsun ya. Demin onu diyorum ya.
ben bayağı bir oldu.
Dur abi. Abi dur. Dur, ayağı çık.
Ben yiyorsam ben sizi böyle çatırmıyorum.
Allah razı olsun ya. İyi yükler unutamayız.
Cemal amca gece rahatsızlandığı zaman nasıl yapıyorsunuz?
Böyle işte araba çağırıyorum, bir şeyler ediyor.
Yine mi abi?
Gece gece hasta oldum.
Sana mı diyorlar sen?
Abile uğraşa uğraşa. Allah razı olsun, abile uğraşa uğraşa götürüyorlar.
Abi yol gelseydi burada taksi evinin önünden alacaktı.
Daha önce de evlerine geliyordu araba.
Şimdi bozuldu.
Taksi.
Şu yola baksana nasıl geçsin?
Evet.
İleri kaynasın Cemal amca.
Heh.
Tamam. Bu biraz ufak geliyor sahibi. Değil mi?
250 milyon para vurdum. Verdim ben bu arabaya. Bana yetiyor.
Ya ne yapacaksın? Hiç yoktan iyidir ya.
Daha da bulunmuyor.
Ya. Bunu nereden aldınız?
Samsun'dan.
Az daha ön tekerleri büyük olsaymış iyiymiş. Çok ufak ön tekerleri ya.
Ancak geri geri götürürler. Başka türlü.
Ya. Ama daha çok hasta oluyor dışarı çıktığı zaman.
Daha çok hasta oluyor.
Daha taraftan da yok. Telefon etti, getir mutlaka. Gelip su sırtına çıkaracaktı. Nerede ya hani?
Yani biri olmasa evde kalıyor.
Tabii çocuğum tabii. Ya. Şey.
Abla olmasa var ya.
Abim zor götürüyor. Nasıl götürüyor?
Allah'a götürüyor.
Sırtına çıkar.
Gelin bu arabayı böyle
He he su aha.
Maşallah.
Tek başına götürüyor tabii. Bak şöyle.
Helal olsun kadın kısmı. Ne diyor?
Ulan ne yaptın kardeşim, ne yaptın?
Götürüyor, ne yapsın? Aha su sırtına çıkarıyor, su sırtına.
Haydi bunu ufak tefek adam götüremez abi. Adamı düşürebilir ha.
düşürebilir. Kaçırdığını düşün bir de.
Vallahi bak bol güçlü olacak bunu. Hakikaten ya, Allah muhafaza.
Arabanın ortasına.
Bir kaçırsa var ya Cemal amca mahvoldu gitti.
Bir.
Allah muhafaza.